Merhaba. Evet. Sesler geliyordur inşallah. Koko bebiş, Koko'nun bebişleri oldu. Yakında bizim e, yon, e, şeyde Pamuk Prenses'le Miyamoto'nun da bebişleri olur. Oh, kaç tane bilmiyorum ama birinin sesi çok geliyor. Aa, bir kenara itilmiş olabilir. <laughs> Memeyi bulamadıysa ağlıyordur. Evet. Koko çok keyifli. Yatağın altından mırıltılarını duyuyorum. Bu aradan aşağıya indi. Aşağıda bazı şey var. Çekmece var. Çekmecenin içerisinde doğum yaptı. Evet. Onu rahatsız etmemek için şeyi açmıyorum. Çekmeceyi. Yavruları başka bir yere taşımasın. Daha güvenli olmaz. Daha güvenli olmaz ama Pamuk Prenses ne yapacak? Bunu merak Pamuk Prenses diyorum. Miyamoto ne yapacak? Bunu merak ediyorum. Miyamoto için yer ayarlamamız lazım. Fazla rahatsız edilmeyeceği bir alan ayarlamamız lazım. Gerçi kediler pek karışmıyor ama ilk merak, merakla yanlarına gidiyorlar. Yani evde yavru kedilere zarar verebilecek bir kedi olduğunu düşünmüyorum. Ki geçmişte vardı. Geçmişte vardı. Oldukça sinirli bir kedimiz. Yavrulardan birini parçalamıştı. Evet. Evet. Bugün Yoshi'nin sinir krizi dışında pek bir şey e, şey yapmadım. Evden dışarı çıkamadığı için oldukça şeydi, öfkeliydi. Bizim Akalın e, sokaktan dönünce Onu biraz sıkıştırmaya çalıştı. Ben izin vermeyince de bana pati attı. <laughs> O kadar öfkeliydi. Ee, pencereyi açtım, bir saldım şöyle. Bir dolandı geldi. Geldiğinde de doğru yüz, gözümün içine baktı. Acaba beni halen seviyor mu? Beni dışladığımın hesabı. Ona kucağıma aldım, sar- sarıldım. Ona kırılmadığımı bu şekilde gösterdim ama pati atması hoşuma gitmedi. Her neyse, öfkeliydi. Olur. Olur. Anlık bir öfke patlaması. Evet, bugün gelişmeler böyle. Yarın sabahtan devam edelim. Evet, tekrar merhaba. Alışverişten döndüm. Temizliğe devam edeceğim. Oh. Sorunlarımız bitmiyor. <laughs> Dün, dün akşam bizim Koko'nun bebişleri oldu. Ona sevinirken bu arada başka sorunlar yaşıyoruz. Başka sorunlar yaşıyoruz. Lady gene az yemeye başladı. Bizim kız hazır mamadan başka bir şey yemiyor, Maya Hanım. Ee, evet. Ve garip, garip bir şey yemiyor. Garibi iki gündür şırıngayla balık yağı içiriyorum. O şekilde hayatta tutmaya çalışacağız. Oh. Evde durum bu. Dışarıda ise durum daha vahim. Az önce Yonsenga'yı gördüm. Patisinin birini kullanamıyordu. Eh, patisinin birini kullanamıyordu. Sanki üzerinden araba geçmiş gibi. Ama daha önce de benzeri şeylere tanık oldum. Tırnağını şey yaptıysa, incittiyse ondan kaynaklı olarak kullanamayabilir. Bir iki gün gözleyeceğiz bakalım. Eğer Perşembe gününe kadar bir iyileşme görmezsem Perşembe günü onu veterinere götürmem gerekecek. Eve almak istedim. Ah, kaçtı. Ama karnını doyurduk. O oldu. Pamuk Prenses dışarıda. Keyfi yerinde. <coughs> Pamuk Prenses'in ve Yonsenga'nın da bebişleri olacak. Şu an dört kedimizin bebişini bekliyoruz. Ee, Şeyde dışarı içeri girmek istemiyor bizim. Ne derler, Akalın'la Cesur da eve girmek istemiyor. Onların da bebişi olma ihtimali yüksek. Diğer ufaklıklar için erken ama muhtemelen e, yaz bitmeden onlar da bebiş, bebiş peşinde koşarlar. Oh, harbi yoruldum. Harbi yoruldum. Yasayı öyle bir allak bullak ettiler ki şimdi ben normalde bu kedileri götürüp kısırlaştırabilmem gerekir. Sorunu kaynağında çözebilmek için. Ama bunu yap, bunu yaptığımda hadi bunlara çip tak diyecekler. Çip taksam bir dert, takmasam bir dert. Çünkü kediler birbirlerini kovuyorlar. Yani evde bir tane kedi olsa ben çip takmaya razıyım. Onu şey yapabilirim. Koruyup kollayabilirim. Ama on beş on altı tane kedi birbirlerini kovmaya başladıklarında sorun artıyor. Bir tane kedi olur. Hiç sokağa salmazsın. Çipe bile ihtiyacın olmaz. Oh. Ama kedi gezip dolaşmak istiyor. Sorun bu. Üstelik ben bu kedileri sahiplenmek için değil, sadece kedilere yardımcı olabilmek için bir şeyler yapmaya çalıştım. Öyle olunca da iş iyice karmaşıklaştı. Keşke Yongre'de ve şeyi Neferkiki'yi keşke daha önce kısırlaştırıp sorunu en baştan çözmek, çözme yoluna gitmiş olsaydım. Bu dertlerin hiçbiri olmazdı. Elimde bir tek Neferkiki ile Yongre'de olurdu. Onlar da evde olurdu. Evet. Ama diğer kedilerimiz olmazdı. Belki de en doğrusu olurdu çünkü tamam yardım ediyorum, şey yapıyorum ama benim için de gerçekten inanılmaz bir yük, inanılmaz bir eziyet. Çünkü hiç bilmediğim konuları araştırmam, öğrenmem gerekiyor. Ben, benim neyimeydi F I P, benim neyimeydi nörolojik F I P. Benim neyimeydi o hastalığı öğren, bu hastalığı öğren, o tedavi şeklini öğren. Evet. Maalesef. Maalesef Bunları da öğrenmek zorunda kaldık. Mecburen. Şuna bir kediyi nasıl tedavi edeceğim konusunda şey yapıyorum. Bizimkine ben şey vereceğim. Antibiyotik. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü geçen balık yemişti. Muhtemelen balık kılçığı battı boğazına. Bundan dolayı bir sorun yaşıyor olabiliriz. Gel gel Cesur. Sen de gel. Ha, tek tek geliyorsunuz. Ha. Gel gel gel. Gel. Hadi bakalım. Of. Eve girmesini istemiyor. Oğlunun eve girmesini istemiyor. Ne biçim kız bu? Sen ne biçim kızsın? Oğlunu eve sokmayacak mısın? Bugün hava yumuşak ama kaloriferi kapatmadım. Hadi bakalım. Kaloriferi kapatmadım. Bizimki de çıkıp dolaşma niyetinde. Bunu yapsak mı yapmasak mı bilmiyorum. Evet. Günün mutlu haberi. Koko'nun bebişleri. Ah. İnsan sevinse mi, üzülse mi onu da bilemiyor çünkü gelen diğer bebişler de var. En az iki üç tane olmalı. E, iki olduğu kesin. Üçüncüsünden emin değilim. Sesler tiz tiz sesler geliyor. Üçüncü, dördüncü bile olabilir. Evet. Onlar toparlanıp kendi başlarının çaresine bakıncaya kadar epey bir sıkıntı çekeceğiz. O kesin. Neyse ki önümüz yaz. Pencere açık olacak. Diğer kediler sokağa çıkacak. Ee, hangisi geri döner, hangisi dönmez, hangisi hayatta kalır, hangisinin, kim, hangisi, kimin başına ne gelir bunu bilmek mümkün değil. Ama salmak zorundayım. Bana düşen onların karnını doyurmak. Sağlıklı olabilmek için de koşup oynamaları gerekiyor. Başka bir başka bir şey düşünmüyorum. Evet. Tam e, umutlanmıştım. Ulan biraz para biriktireyim de şey yapayım. Ne derler? üç beş dönüm yer alayım. Kedilere oraya bir şeyler yapalım. Kedilere orada şey yapalım. Barınmalarını sağlayalım. Ormana yakın üç beş dönüm yerim olsa yeter falan diye düşünürken şimdi bir de enflasyonla bir şey yapmak gerekiyor.
Yani ciddi olarak bir yıllık faiz, faiz gelirini kaybettik. Bir ayda kaybettik. Evet. Bir yıllık faiz gelirini bir ayda kaybettik. Yapacak bir şey yok. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. <laughs> Pencerelerin hali ne diye şey yapma, sormayın. Çünkü geçen sildim ama e, durlayama, durlamadım. Durlanmadığı için de pencereler lekeli. İlk fırsatta tekrar bir silip durulayacağız. O zaman sorunumuz çözülecek. Bu arada bizimki sanki serebral atak geçirir gibi bir takım hareketler yapıyor. O beni rahatsız etmeye başladı. Buradan düşmeye başladı aşağıya. İki sefer düştü. Ne oldu oğlum? Evet. Şimdilik bu kadar. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gel. Gel. Gel oğlum. <laughs> İçeri sokmuyor. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım.